Temaslarda bulundu.
71.320 okulumuzdan hiçbir okulumuzun tüm sınıfları yüz yüze eğitim ara vermemiştir. Elbette yüz yüze eğitim ara veren sınıflarımız vardır. O süreçlerde Sağlık Bakanlığı ile belirlemiş olduğumuz kriterler çerçevesinde ilerlemektedir. Bu sene okullarımızı yüz yüze eğitime devam ettirme iradesinden dolayı Covid vakası nedeniyle yüz yüze eğitime ara veren, 14 gün yüz yüze eğitime ara veren tüm sınıflarımızda ilk kez canlı sınıf uygulaması gerçekleşmektedir. Ve bu sınıflarımızda ihtiyaç duyan öğrencilerimize de valiliklerimiz kanalıyla ücretsiz bir şekilde tabletler ulaştırılmaktadır. <clears throat> Sonuç olarak kurallara riayet ettiğimiz zaman inşallah tüm vatandaşlarımızla birlikte çıkmış olduğumuz bu yolda başarılı bir şekilde süreci nihayetlendireceğimize inanıyorum ben.